Elazığ'da ilkokul öğrencilerinin geri dönüşüm malzemeleriyle hazırladığı kıyafetlerin sergilendiği defile büyük beğeni topladı. Elazığ'da ilkokul öğrencilerinin geri dönüşüm malzemeleriyle hazırladığı kıyafetlerden oluşan sıfır atık defilesi renkli anlara sahne oldu. İsmetpaşa İlkokulu'nda Sıfır Atık Projesi çerçevesinde 2K sınıf öğretmeni Göktem Gürbüz öncülüğünde öğrenciler kıyafetler tasarladı. Daha sonra öğretmen ve velilerinin de yardımıyla öğrenciler tarafından hazırlanan atık malzemelerden yapılan kıyafetler davetlilerin beğenisine sunuldu. Plastik tabak, bardak, şişe, gazete kağıtları, karton, poşet ve pipet gibi geri dönüşüm eşyalarından hazırlanan kıyafetlerin yer aldığı sıfır atık defilesi renkli anlara sahne oldu. Özellikle astronot, ananas, zeka küpü, gazete kağıtları ve plastikten yapılan tasarımlar beğeni topladı. Miniklerin giydikleri renkli ve farklı kıyafetleri fotoğraf karelerine yansıdı. Atık malzemelerden güzel ve renkli tasarımlar çıkardıklarını belirten proje sorumlusu sınıf öğretmeni Göktem Gürbüz, "Sıfır atık projesi çerçevesinde hazırlamış olduğumuz atık malzemelerle defile hazırladık. Sıfır atıklarla da kıyafetler yapabileceklerini göstermiş olduk. Bu proje sonucunda çok güzel renkli çalışmalarımız çıktı.
Kapsamında hazırlamış olduğumuz atık malzemelerle defile hazırladık.
Bunun için başta velilere teşekkür ediyorum. Atık malzemelerle de böyle güzel ürünler çıkabileceğini gösterdik.
Çocuklarımıza sıfır atıklarla da kıyafetler yapabileceklerini göstermiş olduk. Bu projede sonucunda çok güzel şeyler, renkli çalışmalarımız çıktı.
Görüldüğü üzere çok güzel ve renkli tasarımlarımız çıktı. Bunun için biz de velilerimizle birlikte günlerce çalıştık," dedi.
Bunun için başta velilerime teşekkür ediyorum. Atık malzemelerle de böyle güzel ürünler çıkabileceğini göstermiş olduk.
Geri dönüşüme katkı sağlamak için hayata geçirdikleri projeyi beğendiğini dile getiren öğrencilerden Hiranur Kaplan, "Biz de geri dönüşüme katkı sağlamak için böyle projeler ortaya çıkardık.
Çok güzel renkli tasarımlarımız çıktı. Çocuklarımızı görüyorsunuz. Bunun için biz de günlerce çalıştık, velilerimiz çalıştı.
Dikkat çekmek için içecek kapaklarından böyle üstler, tasarımlar yaptık. Bugün de okulda bunları sergileyerek defile adını verdik. Böyle bir şeyi çok istiyorduk ve oldu," diye konuştu. Öğrencilerden Esma Çalışkan ise, "Ne kadar atık malzeme bulduysak hepsini kullanıp arkadaşlarımızla birlikte kıyafetler tasarladık. Ben prenses olarak güzelce bir elbise ve çanta yaptım. Arkadaşlarıma çok teşekkür ederim," şeklinde konuştu. Geri atık malzemelerinde hakim cübbesi yapan öğrencilerden Fatih Büyükdemir de kendi tasarladığı cübbe ve arkadaşlarının tasarımlarını beğendiğini dile getirdi.
Sıfır atık projesi kapsamında hazırlamış olduğumuz atık malzemelerle defile hazırladık. Çocuklarımıza sıfır atıklarla da kıyafetler yapabileceklerini göstermiş olduk. Bu projede sonucunda çok güzel şeyler, renkli çalışmalarımız çıktı. Bunun için başta velilerime teşekkür ediyorum. Atık malzemelerle de böyle güzel ürünler çıkabileceğini göstermiş olduk. Çok güzel renkli tasarımlarımız çıktı. Çocuklarımızı görüyorsunuz.
Bunun için tabii ki biz de günlerce çalıştık, velilerimiz çalıştı.
İsmetpaşa İlkokulu'na gidiyorum ve ikinci sınıftayım. Böyle biz de geri dönüşüme katkıda sağlamak için böyle projeler ortaya çıkardık. Dikkat çekmek için böyle içecek kapaklarından böyle üstler falan yaptık. Böyle şeyler yapıp okulda sergileyerek defile adını verdik. Böyle bir şeyi çok istiyorduk ama artık böyle oldu. K sınıfı, adım Esma Çalışkan, öğretmenim Gökten Gürbüz. Ne kadar atık malzeme bulduysak hepsini kullanıp her arkadaşlarımızla birlikte üstler tasarladık. Ben prenses olarak karşıladım. Güzelce elbise yaptım, çanta yaptım. Arkadaşlarımın hepsine çok teşekkür ederim.
Böyle atık malzemelerden hakim kostümü yapmak istedim. Yaptığımda da çok güzel bir şey oldu. Arkadaşlarım da çok güzel oldu.